Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Risk ve Strike Back bölümü ile ilgili teorilerimi ve bölüm özetini anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle sizden ricam kanala abone olup like atmanız, çünkü eğer beş yüz aboneyi geçersek topluluk bölümü açılacak ve ben bunu çok istiyorum. Umarım yardımcı olursunuz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sezon finali yani son Shadow Moth saldırısı Part bir bölümü sızdırıldı. Sızdırılmasını pek fazla beğenmedim açıkçası, çünkü diğer bölüme bir aya yakın zaman var ve onu bomboş beklemek kötü oldu çünkü sadece yayınlanmayan final bölümü Part iki kaldı. Neyse konumuza dönersek önce risk bölümünden bahsetsek iyi olur. Shadow Moth Natalie ile konuşurken risk almakla ilgili konuşma geçiyor ve Gabriel'ın aklına hemen bir fikir geliyor ve Shadow Moth'a dönüşüyor. Sonraki sahnelerde Shadow Moth'un telepati yolu ile nasıl insanların sesini algıladığını gördük. Shadow Moth sonra ise akumalamak için bir çocuk buluyor ve ismini Risk koyuyor, çünkü Risk'in gücü bisikletin kornasına bastığında bir ışığın çıkıp insanların boynuna yapışması ve onlara risk aldırmasıdır. Ama Shadow Moth'un gerçek planın sadece bir tanesiydi.
Shadow Moth'un aklındaki gerçek plan Risk'i birkaç gün daha akumalı bir şekilde tutmaktı çünkü Adrian'ın Paris'ten gitmesini bekliyordu ama Adrian arkadaşlarını bırakıp gitmek istemiyordu, hatta Risk'in etkisinde kalıp babasına bile karşı çıkmıştı ama mecbur gitmek zorunda kaldı ve eşyalarını toplayıp çıkmaya hazırlandı, ama odasına girdiği anda kendi kıyafetlerini giyen kuzeni Felix'i gördü ve tabii ki yine Felix işlere karıştı ve Adrian'a dedi ki, ben senin yerine giderim, sen de benim yerime burada kalıp arkadaşlarınla zaman geçirirsin, diyor ve Adrian da Felix'in kıyafetlerini giyinip yer değiştiriyor ama tabii ki onun aklındaki gerçek plan bu değil, Felix'in asıl planı Gabriel'dan mucizeleri almaktı, o planı ise parmak izlerini gösteren bir gözlükle yaptı ve tablonun kenarında parmak izlerini görüp tablonun açıldığını fark etti, sonra ise şifreyi kırıp mucizeleri aldı. Bu arada kasanın şifresi ise Hawkmoth bu sefer kazanacak, gerçekten şifrenin böyle olduğunu görünce tam güleyim derken acaba bize spoiler mı veriyorlar dedim, neyse konumuza dönelim biz, Felix tam gideceği anda tabloda yine parmak izine rastlıyor ve sonra Emily'nin olduğu odaya gitmeyi sağlayan asansörün düğmelerini bulup basıyor, teyzesinin orada olduğunu görüyor ve aceleyle oradan kaçıyor, tam asansörden çıkıp çantasını alırken Gabriel ile Natalie çıkıyor ve Felix Natalie'nin eline bakınca Gabriel'ın Natalie'ye yüzük taktığını görüyor. Bu arada ben de o yüzüğün takıldığı anı görünce Felix gibi tepki vermiştim. Bunca olaylar yaşanırken Risk sayesinde Marinette Adrian'a sevgisini itiraf etmeye çalışıyor ama ya aksilikler ya Layla ya da Chloe izin vermiyor. Gabriel Adrian'ı yani Felix'i Paris'ten moda için yolluyor ama onun Felix olduğunu bilmiyor.
Marinette tam da Adrian'ın evine onu sevdiğini söylemeye giderken Adrian sandığı Felix'in gittiğini görüp peşinden tren istasyonuna Uğur Böceği olarak gidiyor ama Felix orada Uğur Böceği'ne Adrian'mış gibi kalamayacağını söylüyor. Sonra ise ile Tiki arasında diyalog geçiyor ve Marinette Tiki'ye diyor ki o zaman ben de Adrian'ın yanına Pegabak olarak giderim diyor ve sonra ise Shadow Moth'u görüyoruz ve anlıyoruz ki Felix'in çaldığı gerçek mucize değilmiş, sadece çakma mucizeymiş. Sonra Shadow Moth Adrian'ın gittiği rahatlığıyla Strike Back yani karşılık vermek isimli his canavarı yaratıyor. Herkes de riskin etkisinden dolayı korkmuyor, hatta dondurmacı Andre canavara dondurma ister misin dediğini görüyoruz ve en son sahnede ise Adrian eve geldiğini fakat kimseyi bulamadığını ama yerde Felix'in kullandığı parmak izlerini gösteren iğneyi bulduğunu görüyoruz ve burada bölüm bitiyor. Şimdi ise geçelim Strike Back bölümü yani son Shadow Moth saldırısı Part iki bölümüne. His canavarının özelliğini fragmanlardan anladığımız kadarıyla o his canavarı eğer herhangi bir mucizenin gücüne dokunursa o gücü kendisi de kullanabiliyor. Mesela Mor Kaplan'ın gücü ile Strike Back his canavarına vurduğu sahneden sonra o canavarın aynı gücü kullandığını gördük, sonra Polymaus'un gücünü kullandığını ve sonra ise canavarın çoğaldığını görüyoruz ve en son gördüğümüz ise Karakedinin gücünü aldığı ve her yerin neredeyse yok oldu.
Fragmanda yeni dönüşüm ve yeni bir füzyon olduğunu gördük. Uğur Böceği füzyon olarak at, tavşan ve Uğur Böceği mucizelerini füzyon yaptığını görüyoruz, sonra ise yolculuk gücünü kullandığını görüyoruz, diğer sahnede ise Felix'in köpek mucizesine dönüştüğünü görüyoruz, onun Felix olduğunuysa bu fotoğraftan anlıyoruz, ama Uğur Böceği aslında Adrian'a köpek mucizesini vermek istiyor fakat mucizeyi verdiği kişinin Felix olduğunu bilmiyor, Felix'in kimliğini korumak için Karakedi'ye Adrian'a mucize verdiğini söylemiyor ve bu yüzden de Karakedi yani Adrian hiçbir şey anlamıyor. Benim teorime gelirsek bence o his canavarını yenmenin tek yolu tavşan mucizesi çünkü artık her yer neredeyse cehennem gibi görünüyor fakat o his canavarını tavşan mucizesiyle yenmiyorlar, çünkü Uğur Böceği'nin her yerin adeta cehenneme benzediği sahnede tavşan mucizesini kullanmıyor, sonradan füzyon yapabilir mi orasını bilemem ama bize gösterilen füzyon yaptığı sahne ile cehenneme benzeyen sahnedeki havanın görünüşü tamamen farklı, büyük ihtimalle yine burada gördüğünüz gibi Strike Back'i yolculuk gücü ile güneşe yollayacaklar, ama eğer o yolladıkları sadece bir tanesi ise ve yine canavarlardan kalmışsa umarım Shadow Moth'un bastonunu kırarlar ve tüyü çıkarırlar. Bunu düşünme sebebim sondaki bu bakışmanın altında, Kara Kedi ve Uğur Böceği'nin Shadow Moth'u yenmeleri yatıyor olabilir düşüncesi. Shadow Moth yenildikten sonra Paris'i kurtarmanın duygusuyla artık akumalanmanın olmadığı güzel bir Paris'i izliyorlardır, hatta belki de bu sayede kimliklerini bile söylemişlerdir.
Bu arada Instagram hesabımı aşağıya bırakıyorum, orada da mucize ile ilgili resimler çizip paylaşıyorum, isterseniz destek olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir çünkü bayağı uğraştım bu videoyu çekerken. Yeniden söylemek isterim ki eğer beş yüz abone olursam topluluk kısmı açılacak, desteklerinizi bekliyorum, görüşürüz.